Bugünkü videomuzu sonuna kadar izlemeyi lütfen unutmayın. E, muhteşem bir ürün. Sağlığınız için de e, sizi gün boyunca destekleyecektir. Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Nutriway gıda takviyelerinden Rhodiola ile devam edeceğiz. Rhodiola ne? Bildiğimiz altın kök. Son zamanlarda çok fazla duyuyoruz bu ismi. Altın kök bize ne faydalar sağlıyor? Biraz onlardan bahsedelim. Küçük de notlar aldım sizler için. Dünyada üç tane adaptojenden bir tanesi. Bunlar neler? Ginseng, ashwagandha ve altın kök. Altın kök bizim stres düzeyimiz yüksekse eğer stres düzeyimizi düşürmemize yardımcı oluyor. Uykusuzluk problemimiz varsa uykumuzu düzenlememize yardımcı oluyor. Yani uyku haline geçmemiz daha rahat oluyor geceleri. Depresifsek eğer daha sakin, daha normal davranışlara, gün içerisinde bizi daha aktif kılacak hareketlere sahip oluyoruz. Son zamanlarda depresyon çok sık görülüyor herkeste. Kimimiz fark ediyor, kimimiz fark etmiyor. Tabii ki bu duygu durum bozukluklarına sebep oluyor. Gün içerisinde aktivitelerimizi sağlıklı yerine getiremiyoruz. Bunları kontrol altına almamıza, daha sağlıklı, daha mutlu, daha aktif bir gün geçirmemize yardımcı olan bir gıda takviyesi. Ayrıca hormonal yapı açısından da kortizol hormonunu da düşürmesine yardımcı oluyor altın kök. Beyin fonksiyonlarının iyileşmesine yardımcı, artmış enerji düzeyimizi dengelememize yardımcı oluyor. Atletik performansınızı daha da arttırıyor ve eğer sporsal faaliyetleriniz varsa özellikle sporcular için muhteşem bir ürün. Ee, size küçük de bitiyor. Şimdi yaz geliyor, kıştan çıktık. Çok fazla hamur işi tükettik, e, şekerli, yağlı gıdalar tükettik. Hatta bu isteğimiz her geçen günde artıyor olabilir şu dönemde. Evde kapalıyız. Özellikle Covid sürecinden çok fazla bahsediyorum ama maalesef ki içerisinde bulunduğumuz durum bu. Bunu göz ardı edemiyoruz. Evde olduğumuz için çok fazla şekerli ürünlere, yağlı ürünlere, hamur işi gibi gıdalara yöneliyor olabiliriz. Bu sebeple Rhodiola bizim vücudumuzda bu yağların depolanmaması için önemli bir etken madde. Yağlı, karbonhidratlı ürünleri e, yeme isteğimizi ortadan kaldırıyor. E, dolayısıyla bizim depolanmış yağlarımızdan yakmaya başlıyoruz ve özellikle göbek çevresindeki bu yağlanma ortadan kalkıyor. Gıda takviyesi organik sertifikalı bir ürün. Kendi çiftliklerinde sürdürülebilir tarımla üretilen bir bitki ve yüksek teknolojiyle tablet haline getiriliyor. Sadece Rhodiola yok içerisinde. Altın kökün yanı sıra yeşil çay yaprakları, ıspanak yaprakları ve aserola kirazı var. Bir tablet Rhodiola içerisinde yüz miligram altın kök, yetmiş beş miligram da kafein desteği var. Bu kafein desteğini de yeşil çay yapraklarından sağlıyor. Sabah, akşam, yani akşam almanızı çok tavsiye etmem ama öğleden sonra gibi bir saatte alabilirsiniz. Enerji düzeyinizi daha yükseğe çıkarttığı için, performansınızı daha güçlendirdiği için. Dolayısıyla gün içerisinde odaklanmanıza yardımcı olacak.
Daha aktif olmanıza yardımcı olacak. Yaklaşan dönemde biliyorsunuz sınavlar var, üniversite sınavları var. Öğrencilerin daha zihinsel aktivitelerini üst düzeye çıkarmaları için Rhodiola muhteşem bir ürün. Hatta bunun için yanında destek olarak Omega ve B'yi de tavsiye edebilirim. Omega ve B de aynı şekilde zihinsel faaliyetleri daha had safhaya çıkarmak için, odaklanmayı desteklemek için muhteşem ürünler. İlerleyen videolarda da size Omega ve B'nin detaylarından bahsedeceğiz. Güvenle kullanabileceğiniz bir ürün. Son dönemde eve kapandığımız için bunu yeni açtım. Yaklaşık iki haftadır kullanıyorum. Gün içerisinde daha yüksek bir performansla işlerimi halletmeme, odaklanmama, daha dikkatli olmama yardımcı oluyor. Uyku düzeyimi de kontrol altına aldı. Hatta bugünkünü sizin karşınızda alayım diye sabahtan almamıştım. Bir tane şöyle E-Spring suyumla hemen içeyim. Gayet de güvenle tüketebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.